Sus lan it. Bu dil çok önemli. Bak. Şimdi bir tane daha yapacağız. Hatta bundan ben 3 tane yapalım diyorum. Bizim birader yok diyor. Hacı. Biz küçükken çok yapardık. Hep anamın tavuklarını yakalardık. Tavuklar ölürdü. Giderdik. Ormanda içinde dikenliğe atardık. Kimse görmesin diye. Anam da bakar da tavuk yok, tilki kapmış derdi. Öt kızım öt. Bugün son ötüşün. Evet. Bu dilleri bu şekilde yapıyoruz. Hatta bir tane daha yapalım. Yedek olsun. Düz olması lazım. Öbürü çok hoşuma gitmedi. Bu dili yapmanın püf noktası var. Bıçağı böyle tutacaksınız. <laughs> Bıçağı böyle tutmazsanız bu dili yapamazsınız.
Özellikle fındık sopası olması lazım.
Tabii. Tabi tabi. Bakın bunu da böyle, böyle, böyle yapıp kıracaksınız. Kırmak önemli şey. Kalp kırmayın. Ağaç kırın. Dil önemli arkadaşlar. Tamam, bu dil de güzel oldu. Bakın çok önemli bu. Kapatabilirsiniz.